Yasin.
Mahir geldi mi? Seni burada görmesin.
Kimse görmez. Baş başayız.
Biliyor musun? Bugün gördüğüm en güzel şey sensin. Tabii küçük veletten sonra. Ama sen beni gördüğüne pek sevinmedin herhalde. Hala ağladığına göre.
Ya sana bir şey olsaydı? Ya ölseydim?
Fena mı olurdu? Kurtulurdun işte benden.
Çok istedim senden kurtulmak. Kalbimden söküp atmak. Ama olmuyor işte. Olamaz.
Ah be Songül'üm. Ah be güzel yavrum. Keşke unutabilseydik. Benim sana verebileceğim başka hiçbir şey yok. Gözyaşı, endişe, acı. Benim hayatımda başka bir şey saklı değil. Karanlıklar içinde kaybolmuş bir hayat.
Sen karanlığını getir o vakit. Ben de aydınlığımı. Ben her şeye hazırım, her şeye razıyım. Biz muhtacız birbirimize. Geceyle gündüz gibi.
Hoş geldin o zaman. Gün ışığım. Hoş geldin. Al. Soluğum senin olsun Songül. Umarım bir gün pişman olmazsın.
Ben seni bu kadar severken nasıl pişman olurum?